Değerli dava arkadaşlarım, söylemek ve üzerinde durmak istediğim ikinci hakikat şudur. Gazze'de, özelde Gazze'lilerin, genelde ise Filistin hakkının helali hakkıdır. bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarıyla ihata edilmiş, başkenti Doğu Kudüs olan, coğrafi bütünlüğünü sağlamış, bağımsız ve egemen Filistin Cumhuriyeti'nin kurulması, Birleşmiş Milletler nezdinde de tam üyelik statüsünün elde edilmesi bir lütuf değil, hakkın ve hakikatin gereğidir. Zora, zorbalığa ve silaha yaslanarak bu hakikati çiğnemek, bu hakikatin üzerine basarak geçmek, tıpkı bumerang gibi ters dönecek Siyonist emperyalist kumpası boşa düşe-, düşürecektir. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde Türkiye ile birlikte Katar, Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğu garantörlüğü ve imzasıyla hayat bulan deklarasyon, bir başka ifadeyle niyet metni veya mektubu hukuken değilse bile ahlak, ahlaken bağlayıcı mahiyettedir. Ne var ki Hamas ile İsrail arasında varılan geçici ateşkes kararı henüz kalıcı ve kesin bir bağlayıcılığa kavuşamamış, beklendiği gibi İsrail'in ateşkes ihlalleri peyderpey görülmeye başlanmıştır. İsrail geçtiğimiz pazar günü Gazze şeridinin güneyindeki Refah'a hava saldırısı düzenlemiştir. Her ne kadar ateşkesin yeniden uygulamaya başlandığı açıklansa da imzasına ve taahhüdüne riayet ve sadakat göstermeyen bir haydut devletin tekrar savaş ve soykırım etabına dönmeyi planladığı ortadadır. İsrail'e güven olmayacağı, güven duyulmayacağı hepimizin malum olsa da temennimiz ihtiyatlı ve temkinli bir iyimserlikle hareket etmek suretiyle kalıcı ateşkesin temini, mütakiben iki devletli barış anlaşmasının ikmali, uluslararası toplum ve Birleşmiş Milletler'in ısrarlı girişimleriyle derhal hayata geçmelidir. Dahası İsrail'in Lübnan'ın güney ve doğusundaki yerleşim yerlerine yaptığı hava saldırısı bu şirret devletin sakin ve sağduyulu olmayacağını bir kez daha teyit etmiştir. Neresinden bakarsak bakalım İsrail bölge ve dünya barışına doğrultulmuş Siyonist silahtır. Bu silah susmadıkça, Filistin Cumhuriyeti kurulmadıkça, mazlumların gözyaşları kurumadıkça ne istikrar, ne huzur, ne de barış tesis edilemeyecek, korkunç nitelikli hak ve hukuk gaspları eksik olmayacaktır.
İsrail'in karanlık sicili, suça, suça batan ilkel ve şımarık iktidar siyaseti, bölge ülkeleri ve insanlık vicdanı aleyhinde her türlü musibetin kaynağıdır. Bu zulüm ve zehir üreten kaynağın ya ıslahı ya kurutulması, küresel adalet ve küresel güvenlik mimarisinin şaşmaz görevi, şüphe götürmez mesuliyetidir. Bir başka önemli mesele ise Gazze'de İsrail'in silahlandırıp sahaya sürdüğü çetelerin tehlike saçan eylemleri ve neden ve neden oldukları tahrik ortamının barış ve ateşkes çabalarını zedelemesidir. Hamas'ın silah bırakmasını dayatanların silahsız bir halkı canlı hedef haline getirmek için yeni bir faaliyet içine girdikleri veya girecekleri kuşkuya yer bırakmayan bir tuzaktır. İki devletli çözüm vücut bulduktan sonra elbette Hamas'ın atacağı adımlar olacaktır ve silah bırakmak bunlardan birisidir. Ancak hakikat temelinde inşa edilmesi gereken iki devletli çözüm iklimini hakim olmadıkça tek taraflı silahsız, silahsızlanmanın na, nasıl sağlanacağı, nasıl tasvip ve tasdik edileceği sancılı bir muammadır. Değerli milletvekilleri, Tunuslu İslam düşünür İbni Haldun'un paylaşacağım şu sözü siyaset ve hakikat mihverinde üzerinde kafa yormayı hak eden bir muhtevaya sahiptir. İbni Haldun şöyle demişti: Geçmişte gelecek su, gelecek suyun suya benzediğinden daha çok benzer. Ne kadar geçmişe bakarsak o kadar uzağa görmemiz bir tarih ve kültür gerçeğidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iflah olmaz hastalıklı siyasetinin yumuşak karnı da buradadır. Maziye kör, millete ve milli geleceğe şaşı bakan Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin ülkemizi dışarıdan sürekli şikayet etmesi, bu partinin genel başkanının Hollanda'da gene aynı muhteris ve müfsit siyasette inat etmesi anlaşılır gibi değildir. elli altı yılı bulan siyaset mücadelemizin her safhasında sabır, akıl, şuur, denge ve ihtiyatla beraber <clears throat> ilke, ülkü, inanç ve sarsılmaz bir irade yol haritamız, yol haritamızın eksen ve koordinatlarını tayin etmiştir. Gazali'nin meşhur tespitinden istifade edersek bizim bağımız taklide imanla değil, tahkiki imanladır. Halka, hakka ve hakikate olan tartışmasız ve su katılmamış bağlılığımızın gerçek özü de burada aranmalıdır. <clears throat> Yunus'un dediği üzere, cümleler doğrudur sen doğru isen, doğruluk bulunmaz sen eğri isen. Duruşumuz doğru, yolumuz doğru, yürüyüşümüz doğru, mücadelemiz doğru, sözümüz doğru, ülkümüz doğru, fikrimiz dosdoğrudur. Allah'tan niyazım da bizi bu doğrudan ayırmamasıdır. Aklederek, iman ederek, tefekkür ederek, hizmet ederek, himmet ederek, sevdamız Türkiye ve Türk milleti diyerek şuurlu bir şekilde hakikatin izindeyiz. yirmi dokuz Ağustos iki bin dokuz tarihinde düzenlediğimiz Çözülen Ülke Türkiye ve Ülkümüz konulu toplantıda şunları söylemiştim. Şuur heyecanı yılgınlıktan kurtarır. Şuur cesareti çılgınlıktan kurtarır. Şuursuz heyecan tez söner, şuursuz cesaret ziyan olur. Ama şurada, şuurdan doğan heyecan, iman ve cesareti yenecek bir kuvvet ise henüz ortaya çıkmamıştır. Şuurumuzun kaynağı akıl, iman ve irade terkibi, geçmişle gelecek arasında kurduğumuz ahlaki ve aidiyet köprüsüdür. Büyük Türk düşünürü Yusuf Has Hacip'ten ifade, ifadede suretiyle söylemek isterim ki, bütün saygı ve itibar akıl içindir. İnsandan aklı atınca geriye bir avuç çamur kalacaktır. <clears throat> İnsan hakikati araştıracak, doğru cevapları bulacak ilahi bir ikrama sahiptir. Bu ikramın temyiz kudreti Farabi'nin düşüncesinde muhakemat-ı akliye, yani tamı tamamı fonksiyonel aklın da kendisidir. Akıl ve iman kılavuzuyla mücadele etmek bir meziyet, bunun semeresi olan şuur, bilgi ve çalışmayla erişilen muvaffakiyet ise hakkın teslim edilmesi gereken bir maharettir. Hem mücadele seferindeyiz, hem de muvaffakiyet ve maharet seferberliğindeyiz. Yılgınlığa ve yorgunluğa düşmeden, azgınlaşan hırs ve ihtiraslara prim vermeden, bir yanda dava, diğer yanda millet ve medeniyet mücadelemizi sürdürüyoruz. Biz tuttuğu bayrak, bastığı toprak, baktığı hakikat olan Milliyetçi Hareket Partisi'yiz.
Türkiye'mizin uzun zamandan beri maruz kaldığı sorunların geniş bir mutabakatla ve köklü şekilde çözülmesini hedefliyoruz. Önce ülkem ve milletim diyoruz. Küçük hesaplara hiç aldırış etmiyoruz. Fosilleşmiş zihniyetlerin, fırsatçı asalakların, fesatlaşmış ahmakların ve çıkarlarından başka bir şey gündemlerini almayan garabet yuvalarının tazyik, tertip ve telkinlerine devamlı kapalı ve karşı duruyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak Türkiye'yi her cihetten, her mevziden cesaretle savunuyor, onca dedikoduya, onca saldırı ve fitne tufanına rağmen boyun eğmiyor, teslim olmuyoruz. Geldiğimiz bu noktada söylemek ve üzerinde durmak istediğim üçüncü hakikat şudur. Türkiye devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Terörsüz Türkiye hedefimiz bu ebedi bütünlüğü korumak, kollamak ve yeni yüzyılda bütün yönleriyle güvenceye kavuşturmaktır. Yakından müşahede ve mütalaa ediyorum ki son günlerde terörsüz Türkiye adımlarını yıpratmak, yıkmak ve yıldırmak üzerine kurgulanmış, kaldı ki farklı gerekçelerle ilerletilen bir komplo mekaniği devrededir. Türk milletinin sinir uçlarına dokunan söz, iddia ve ihtiraslı istekler, emin olunuz ki barış, huzur ve kardeşlik ortamını sulandırmaya matuftur. Terörsüz Türkiye bölünmüş, bölünmesi hayal edilmiş, çatısı çökmüş bir Türkiye'nin kisvesi, kamuflajı ve gizli sığınağı değildir. Tam tersine hizmet edenler tarih, hukuk ve millet huzurunda kaçamayacakları mükellefiyet altındadır. Meclisin, meclislerin kuruluşuna egemen olan değerler, o ülkelerin siyaset ve felsefesini ve yönetim ilkelerini oluşturur. Rejimin esaslarını, siyasetin ahlakını, toplumun hedeflerini, devletin ve vatandaşın sorumluluklarını belirlerler. Hepsinin özeti de siyasi akıldır. Bu siyasi akıl demokraside samimi, dürüst ve ısrarlıysa cesur kararların mayası olacaktır. Gazi Meclis'te kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu böylesi bir siyasi akılla, geniş bir teslimiyet yapısıyla terörsüz Türkiye hedefinin demokratik ve hukuki parametrelerini hazırlayıp olgunlaştıracaktır. Kervan yoldayken olmayan ganimetin paylaşım telaşına düşmek, Buna heves etmek, yegane gündem olarak bunu görmek, iyi niyetle izah edilemeyecek sapma ve çarpıklıktır. Söylemek ve üzerinde durmak istediğim dördüncü hakikat şudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleriyle Türk milletinin birliğini, dirliğini ve dayanışma azmini kıracak hiçbir dayatma veya teklifin geçerliliği ve konuşmaya değecek tarafı yoktur. Olması da düşünülemez. <clears throat> Fiili durum yaratmak, siyasi ihtiraslarla aşırıya kaçmak kimseye bir şey kazandırmaz. İhtirasın hayatın üç temel kudretini, yani irade, inanç ve aklı bereketsiz hale getirir. Merhum hocamız Profesör Doktor Ali Fuat Başgil diyordu ki, Türkiye'de demokrasi tercihi iki yüzlüdür. Kararsız ve inançsız siyasetçiler bu iki yüzlülüğü sürdürürler. Göreceksiniz elli yıl sonra da aynı şeyleri tartışacağız. Muhataplarıma sesleniyorum. Gelin aynı şeyleri tartışmayalım. Geçmişin acılarını istismar ederek geleceğe kucak, kundaklamayalım. Şehitlerimizin ve gazilerimizin mücadele onurlarına şükran duyduğumuz hatıralarına, vatan ve millet sevdalarına leke sürdürmeyelim. Türk-Kürt kardeşliğinin emsalsiz feragat, feraset, fedakarlık ve kaynaşmasıyla beşeriyetin kaptan köşküne tırmanan Türk milletini varlığımızın kutlu nişanesi olarak el ele, gönül gönüle sahiplenelim. Partimiz gücünü milletinden alan siyasal düşünen, düşüncenin savunucusudur. Onun için de adımız Milliyetçi Hareket'tir. Millet olma halinden daha güçlü bir alternatif ve kuvvet henüz bulunmamıştır. Millet olmakla yeryüzünün çehresi, tarihin çağrısı değişmiştir. Millet olmakla milli devletler doğmuştur. Demokrasiler millet gerçeğinden beslenmiş ve gelişmiştir. Bizim geçemeyeceğimiz temel gerçek millet hakimiyeti ve millet hakikatidir. Milliyetçilik de bu hakikatin şuurla kavranması ve kavramsallaştırılmasıdır. Milletimiz bellidir, adı Türk milletidir. Ne yapacaksak bu millet gerçeğinden ilham alarak yapacağız. Devletimiz bellidir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Devlete ortak koşmak, rakip çıkartmak, otorite paylaşımını ümit etmek, demokrasiyi ufalayarak yerelleşmeye veya özerkliğe kılıf aramak sonu uçuruma açılan kontrolsüz arayışlardır. Bilhassa anayasal vatandaşlık ezberiyle Türklüğü etnik yapıya indirgeyerek anayasadan tasfiye emel olamayacak, duaya amin demekten farksız bir avunmadır.
Anayasanın altmış altıncı maddesiyle ilgili polemik yapmak, hava koklamak, zemin yoklamak, kara propagandaya giriş, girişmek abesle iştigaldir, sonu ve sonucu hüsrandır. Millet olma hali, onu oluşturan alt kültürlerin, lehçelerin ve hatta kimliklerin inkarı anlamını taşımaz. Bu açıdan Milliyetçi Hareket Partisi'nin millet anlayışı ötekileştirici ve uzaklaştırıcı değildir. Hiçbir zamanda olmamıştır. Tamamen kültürel eksende dillendirilen ne mutlu Türk'üm diyene seslenişi müşterek heyecan ve şuurda kenetlenmeyi temsil etmiştir. Bizim hiçbir zaman kimsenin kökenine veya mezhebine öne çıkaran, kaşıyan, reddeden, aşağılayan, engelleyen, yasaklayan bir zihniyetle yakınlaşmamız, buna çanak tutmamız hayal düzeyinde dahi mümkün değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda millet kavramı birleştirici bir rol oynamıştır. Etnik köken, dil ve din gibi farklılıklara bakılmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türk milletinin eşit ve saygın fertleridir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk milletinin birlikte yaşama ülküsü ve aynı kaderi paylaşma iradesi kurmuştur. Partimiz ülkemizde yaşayan kardeşlerimizi Türk milleti tanımı içinde kucaklamaktadır. Söylemek ve üzerinde durmak istediğim beşinci hakikat şudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Kürt kardeşlerin asıl asal bir rol oynamışlar. Sonraki yıllarda kesinlikle yok sayılmamışlardır. Kürt'ü yok sayan milleti yok sayacaktır. Türk'ü hafife alan Türkiye'yi dinamitleyecektir. Türkiye'nin dinamitlenmesi mahvoluşun davet ve siparişidir. Devletimizin kuruluşundan sonra Kürtlerin yok sayıldığını, bunu da yapanların da alçak olduğunu iddia eden dil, dil alçalmış ve yalana batmış bir dildir. yirmi yedi Şubat İmralı açıklamasının hilafına yapılan arızalı ve yanlışa yorulması, yorulması kaçınılmaz olan bayağı çıkışların terörsüz Türkiye hedefini sakatlayacağı, böylesi aymazlıkla herkesin titizlikle uzak durması asla gözden uzak tutulmaması gereken bir ihtiyaçtır. Söylemek ve üzerinde durmak istediğim altıncı hakikat ise şudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, ortak değeri, milletin sinesinden çıkan cevheri aslisidir. Atatürk demek, Cumhuriyet demek, İstiklal demek, üniter devlet demek, esareti reddeden kahramanlık demektir.
Terör örgütü P K K lağvedilmiştir. İmralı sözünü tutmuştur. Bu çerçevede ayrı bir ulus devlet, federasyon, özerklik, hatta kültüralist taleplerin olmadığını, terör örgütünün anlam yoksunu haline geldiğini, kendisini feshetmesi gerektiğini İmralı tarafından ilan edilmesi çok mühim ve bağlayıcı bir açıklamadır. Şimdi sırayı örgütün tüm bileşenlerinin silahları yakması ve bırakması almıştır. Suriye'de S D K Y P G'nin merkezi hükümete entegrasyon süreciyle ilgili görüşme trafiği ve olumlu seyreden müzakere etapları sıcak gündemin başındadır. Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğüyle egemen bağımsızlığı Türkiye Cumhuriyeti'nin ihmal et-, etmeyeceği politik ve diplomatik görüşüdür. Terörsüz Türkiye ile terörsüz bölge hedefine kardeşlik ve barışçıl diyaloglar, diyaloglarla ulaşılacaktır. Bu hepimizin ortak geleceği adına teselli edici, gönül alıcı, umut verici, hayırlı ve mecburi bir gayedir. Aziz Atatürk'ün dediği gibi Türkiye'nin güvenliğini amaç tutan, hiçbir milletin aleyhine olmayan bir barış istikameti bizim düsturumuz olacaktır. Tekraren hatırlatırım ki vakur yumuşaklığımızı, sağduyulu yaklaşımımızı uyuklayan dima, tavize teşne, teslimiyete tekmil olarak formüle eden güruhun aklına şaşar, alınlarını da santim santim karşılarım. Her terörün her türlüsünü reddetmenin, def etmenin ve imha etmenin sonsuz kararlılığındayız. Şuna inancım tamdır ki Türk milletinin vatan sevgisiyle dolu göğsü, düşmanlarının lanetlemeye layık itirazları karşısında daima çelikten bir duvar gibi yükselecektir. Korkuyla umutların çeliştiği ve ters düştüğü yerde geleceğin hakiki değerini kavrayan güç sağduyudur. Varlığımız ilahi takdirin hükmünde mana kazanmaktadır. Bu mana önsüz ve sonsuz alemin içindeki nurdur. Zaman yekparedir. Yaşamla ölüm arasında ilahi takdirin hükmünü sürmektedir. Bu hüküm inançta ön yargılı olmayan hoşgörüdür. Bu hoşgörü sevgiyle özümsenmektedir. Bu sevgi insanın özünde Allah'ı bulup bütünleştiği andır. Bu vaslat ilahi huzur zemininde cennet mermer, mermer, mermerlerini döşeyecektir. Kapıların açılması yetmez. Yürek ve gönül kapılarının da iyi niyetle açılması gerekmektedir. Bizim gönlümüzde, yüreğimizde, kapımızda, kucağımızda sonuna kadar açıktır.
Sözlerime son verirken alayınızı saygıyla selamlıyor, başarılar dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun diyorum.